İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Sayın Cumali Akbaş, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Hasan Ufuk Çakır, değerli muhtarlarımız, meclis üyelerimiz, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler. 3 Ocak Mersin'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yılı dolayısıyla Toroslar Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu kutlama programına hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Eski milletvekili.
Evet, Sayın Şefik Zengin vekilimiz de burada. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Ufuk Çakır Bey'i davet ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın Başkanım, değerli ilçe başkanım, değerli bağrımızdan çıkmış eski milletvekili abimiz Şefik Zengin, değerli muhtarlarımız, muhterem köylülerimiz, nasılsınız, iyi misiniz? Memleketimizin düşman işgalinden kurtuluş gününü hep beraber saygıyla, sevgiyle, minnetle kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bu itibarla Çavuşlu'da Müdüroğlu Ali Efendi, Aslanköy'de yiğitler, Yavca'daki yiğitler, Bekirde'deki yiğitler, velhasıl Toroslar'daki yiğitler canla başla top mermisi yiye yiye bu vatanımızı, bu milletimizi işgal ordulardan kurtulmuş, kurtarmış Mustafa Kemal'in askerleri olarak aynen burada olduğumuzu ispatlamış.
Değerli hemşerilerim, lafın sözüne gerek yok. Gerçek burada. Çalışkan bir belediye başkanı, değerli bir katılım, muhterem bir halkımız aşkla, şevkle, meşle, birlik ve beraberlik yolunda iktidara gideceğiz inşallah. Hep beraber. Bu vesileyle Kurtuluş Günümüzü kutluyorum. Şehitlerimize rahmet diliyorum. Geride kalan gazilerimize ve ailesine de saygıyla, sevgiyle eğiliyorum. Yaşasın Türkiye, yaşasın Türk bayrağı, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Sayın Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi Toroslar Belediye Başkanımız Sayın Abdurrahman Yıldız Bey'i davet ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli vekillerimiz, kıymetli ilçe başkanımız, kıymetli muhtarlarımız ve Toroslarımızın sevgili hemşerilerim, 3 Ocak Zafer Günümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Bugün önemli bir gün. 3 Ocak 1922'de emperyalizmin tabutuna son çivinin çakıldığı gün Mersin'de. Bugün önemli gün. 3 Ocak 1922'de emperyalizmin çanına ot tıkandığı gün bugün. Kutlu olsun, şerefimiz olsun, şanımız olsun. Fakat emperyalizme karşı mücadele maalesef aradan 100 yıldan fazla zaman geçmiş olmasına rağmen hala bitmedi. Çünkü emperyalizmin saldırıları sadece şekil değiştirdi ama vazgeçmedi. Örneğin bütün şeker fabrikalarımız 650 milyon dolara satılırken ülkemiz her yıl 1 milyar dolar şeker ithal eder duruma geldi. İşte emperyalizmin yeni dönem saldırıları, işte onların yerli işbirlikçilerinin yeni dönem saldırıları maalesef böyle devam ediyor. Dolayısıyla bizim de her an, her saniye, her dakika uyanık olmamız lazım. Emperyalizmin çehre değiştirmiş saldırılarına karşı her an 3 Ocak zaferinin bilincinin ateşini her an yüreğimizde ateşte tutmamız lazım. Aklın, bilimin, felsefenin yolundaki mücadelemizi Kesinlikle ve kesinlikle bırakmamamız lazım. Hani diyor ya atalar, su uyur, düşman uyumaz. Maalesef öyle arkadaşlar. Maalesef öyle. Sadece şekil değiştiriyor, sadece yüz değiştiriyor, sadece perdesini değiştiriyor. Ama saldırılarına her an, her saniye devam ediyor. Dolayısıyla bizler de bu kentin insanları olarak, bu ülkenin insanları olarak her an, her saniye, her dakika uyanık olmak zorundayız. Yüreğimizdeki direniş ateşini her daim yakıyor durumda olmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Bu çerçevede hepinize bir kez daha buraya gelip katıldığınız için teşekkür ederken bu mücadeleye, kurtuluş mücadelesine, ülkenin kurtuluşu mücadelesine önderlik etmiş olan, öncülük etmiş olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk nezdinde onun silah arkadaşlarına bir kez daha buradan şükranlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun, hoş geldiniz, sefalar geldiniz.